Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, ihsanı, ikramı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün sizlere Efendiler Efendisi, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın biricik hanımı, müminlerin annesi, aynı zamanda Hazreti Ebu Bekir'in kızı olan Hazreti Ayşe validemizden bahsetmek istiyorum. Kendisi ilim, ahlak, takva bakımından eşsiz olan ve fıkıh, hadis ve Kur'an tefsiri gibi hususlarda da temayüz etmiş bir şahsiyettir. Hazreti Ayşe validemiz nübüvvet güneşinin Mekke ufuklarını aydınlatmasından 4 veya 5 yıl sonra dünyaya gözlerini açmıştı. Babası Hazreti Ebu Bekir, Mekkelilerin çoğuna muhalif olarak putlara tapmamış, asil ve temiz bir insandı. Ticaretle meşgul oluyordu ve tabii böyle olunca hali vakti de yerindeydi. Tevhid dininin son kalıntıları olan Hazreti İbrahim'in Hanif dinine bağlı olanlardan da birisiydi. Annesine baktığımızda annesi Ümmü Rumman, Peygamber Efendimiz'e ilk iman edenlerdendi. İşte Hazreti Ayşe validemiz böyle asil ve temiz bir ailenin içinde tevhid nurlarının aydınlattığı bir yuvada dünyaya gelmişti. Çocukluğu Müslümanlarla müşrikler arasındaki mücadelelerin en şiddetli olduğu devreye rastlamıştı. Müşriklerin her türlü zulüm ve baskısına rağmen nübüvvet nuru parlamaya devam ediyordu. İman küfür mücadelesinin üzerinden henüz 10 yıl geçmişti. Hazreti Ayşe validemiz tabi o zaman genç bir kızcağızdı. Sevimli, zeki ve güzeldi. Hazreti Ebu Bekir gibi büyük bir sahabenin terbiyesinde yetişiyordu. Gerek böyle bir babanın terbiyesi, gerekse yaratılıştan Allah'ın kendisine verdiği zeka ve kabiliyetler onun büyük bir vazifeye namzet olduğunu gösteriyordu. Nübüvvetin 10. yılı Peygamber Efendimiz için hepinizin bildiği gibi hüzün yılı olmuştu. Zira aynı yıl içinde pek sevdiği, en zor günlerde yardım ve himayelerini gördüğü iki büyük insanı kaybetmişti. Onlar kimdi? Hazreti Hatice ile amcası Ebu Talip. Hazreti Hatice'nin vefat ettiği bu hüzün yılında Cebrail, Resul-i Ekrem'e gelerek onu teselli etti. Hazreti Ayşe'nin suretini ona göstererek, "Ey Allah'ın Resulü, Hatice'ye mukabil bu kız senin hüzün ve yalnızlığını bir nebze giderip sana hanım olacaktır dedi. Bu hadiseden biraz sonra Osman bin Maz'un'un hanımı Havle Peygamber Efendimiz'e gelerek Ayşe ile nikahlanması teklifinde bulundu. Peygamberimiz o sırada tabi yalnız bulunuyordu. Havle'nin teklifini müsbet karşıladı. Onu kendisine vekil tayin etti. Havle radıyallahu anha sevinçle Hazreti Ebubekir'in evine giderek durumu bildirdi. İstişare neticesinde bu teklif sevinçle kabul edildi. Bundan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe ile nişanı yapıldı. 3 sene nişanlı kaldılar. Sonrasında düğünü Şevval ayında yapıldı. O güne kadar Araplar Şevval ayında düğün yapmazlardı. Zira geçmişte bu ayda bir veba salgını olmuş, bundan dolayı o ayı uğursuz sayarlardı. Hazreti Ayşe'nin evliliğiyle tabi bu batıl inanç da ortadan kalkmış oldu. Peygamber Efendimiz bu evliliğiyle erkeklerden ilk Müslüman ve sadık bir sahabesi olan Hazreti Ebu Bekir'le de daha yakınlaşmıştı. Değerli kardeşlerim, tabi Peygamber Efendimizin bu evliliğindeki en büyük hikmet Hazreti Ayşe'nin nikahında bulunduğu 9 yıllık kısa bir müddet içinde kazandığı İslami ilim ve faziletle İslam'a yaptığı hizmettir. Dini hükümlerin zahiri olanlarını ashabının görüp bilmesi her zaman mümkündü. Ama İslam'ın aile mahremiyetine ait hükümleri böyle değildi. Bunların ümmete duyurulması için böylesine zeki ve ferasetli bir hanıma ihtiyaç vardı. Bu mühim vazifeye namzet olacak birinin de daha küçük yaştan itibaren Resulullah'ın terbiyesinde bulunması gerekiyordu. Zira bir insanın belli bir gaye için yetiştirilmesi, onun kabiliyetlerini ta küçük yaştan itibaren o gayeye doğru yönlendirmekle mümkündür. Gençliğinin en verimli çağını Resulullah'ın yanında geçiren Hazreti Ayşe, tabi kısa zamanda ondan pek çok şey öğrendi. Hazreti Ayşe'nin Peygamber Efendimizin yanından ayrı bir yeri vardı. Resulullah onu pek çok sever ve bunu da zaman zaman ifade ederdi. Bir defasında Resulullah'a sordular. İnsanlardan sana en sevimli kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'dir buyurdu. Erkeklerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ayşe'nin babasıdır diye cevap verdi. Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizin diğer hanımlarından daha faziletli olduğunu tabi bir şükür vesilesi olarak bizzat kendisi de ifade ederdi.
Ne diyordu? Benim gibi genç yaşta Resulullah ile nikahlanan olmadı. Anne babası benden başka muhacir olan olmadı. Benim beraatimi Allah semadan indirdi. İfk hadisesinde bizzat Cenab-ı Hak onun o kötülükten beri olduğunu ayetle bildirmişti. Cebrail aleyhisselam Harire'de inip benim suretimi ona arz etmiş ve onunla evlen çünkü o senin hanımındır demişti. Yanında olduğum halde Cebrail huzuruna girerdi. Halbuki diğer hanımlarının yanında gelmezdi. Allah onun ruhunu başı göğsüme yaslı olduğu sırada aldı. Benim evimde vefat etti, yine benim evime defnedildi. Hazreti Ayşe'nin de ifade ettiği gibi Cebrail'i görme şerefi ona nasip olmuştu. Bunu da Hazreti Ayşe şöyle anlatır. Bir gün Cebrail aleyhisselamı odamda gördüm, at üzerindeydi. Resulullah ona nida ediyordu. Resulullah evin içine girdiğinde, "Ya Resulallah, o çağırdığın kimdi?" diye sordum. "Sen onu gördün mü?" diye buyurdu. "Evet" dedim. "Onu kime benzettin?" diye sorduğunda Dihyetül Kelbiye diye cevap verdim. "Sen muhakkak büyük bir hayır görmüşsün, işte o Cibril'dir" buyurdu. Biraz sonra da "Ey Ayşe, Cibril sana selam ediyor" dedi. Ben de selamına mukabele ettim. Değerli kardeşim, Hazreti Ayşe hassas bir mizaca sahipti. İnsanlık icabı zaman zaman sinirlenir ve kızardı. Kızdığında bunu Resulullah'a olan hitap tarzıyla ortaya koyardı. Bir defasında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, "Ey Ayşe, senin kızdığın ve memnun olduğun zamanları ben bilirim" buyurdu. Hazreti Ayşe ise "Nasıl biliyorsun ya Resulallah?" diye sorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Memnun olduğun zaman Muhammed'in Rabbine diye yemin ediyorsun, kızdığın zaman ise İbrahim'in Rabbi hakkı için diyorsun." Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz'i sevindiren, ona olan saygısını ifade eden şu mukabelede bulundu. "Evet ya Resulallah, vallahi öyledir. Fakat ben sinirli olduğum zamanlarda sadece sizin isminizi dilimden bırakırım, sevginiz ise daima gönlümde yaşar." Resulullah ona iyi davranır, bir dediğini iki etmezdi. Hatta onunla yarış ederdi. Bir defasında yarışı Hazreti Ayşe kazanmıştı. İkinci yarışta Hazreti Ayşe yarışı kaybetti. Resulullah bu öncekine bedeldir, ödeştik diye latifede bulunmuştu.
Muhterem kardeşlerim, Hazreti Ayşe ilim ve zekası ile temayüz etmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra sahabenin merciği olmuştu. Hazreti Ayşe, hadis, fıkıh ve diğer dini hususlarda ümmetin kendisine yaptığı müracaatlara cevap verirdi. Hazreti Ayşe'nin esas hizmeti şüphesiz dinin aile mahremiyetine ait ve ümmetin öğrenmesi çok zor olan meselelerde olmuştur. Mahrem meselelerin Resulullah'ın yanında bahsedilmesinden önceleri o da utanırdı. Fakat zamanla dinin hükümlerini bildirmekte utanma olmayacağını idrak etmişti. Bir gün Ümmü Süleym Peygamber Efendimiz'e gelmiş ve şöyle bir sual sormuştu. Ya Resulallah, kadın rüyasında erkeğin gördüğünü görse gusül icap eder mi? Hazreti Ayşe validemiz de oradaydı. Ümmü Süleym'e kadınları rezil ettin ey Ümmü Süleym dedi. Bunun üzerine Resulullah, hayır kadınları rezil eden sensin diye Hazreti Ayşe validemize karşılık verdi. Sonra Ümmü Süleym'e evet ey Ümmü Süleym gusletmesi gerekir buyurdu. Ümmü Süleym bu hadiseyi anlatırken bundan dolayı utandığını da ifade eder. Resulullah'ın dizi dibinde yetişen Hazreti Ayşe takvada da çok ileri gitmişti. Onun takva derecesini gösteren şu hadise de ibretliktir. Evlerinizde vakarınızla oturun, İlk cahiliye devri kadınlarının açılıp saçılarak zinetlerini göstererek yürüdükleri gibi yürümeyin mealindeki ayet okuduğunda, cahiliye kadınlarının içinde bulunduğu fecaatı hatırlayıp örtüsü ıslanacak kadar ağlardı. Tesettüre son derece dikkat eden Hazreti Ayşe validemiz, yanına gelenleri bu hususta ikaz ederdi. Bir gün kardeşi Abdurrahman'ın kızı Hafsa yanına gelmişti. Üzerinde içini gösteren şeffaf bir elbise vardı. Hazreti Ayşe bunu görünce o elbiseyi giymemesi için ikazda bulunmuş ve bilmiyor musun Allahu Teala Nur suresinde ne buyuruyor demiştir. Hazreti Ayşe validemiz kimseyi incitmezdi. Binlerce hadis rivayet ettiği halde onun birisi hakkında fena bir söz söylediği vaki değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son anlarında Hazreti Ayşe'nin evinde kalmak için diğer hanımlarından izin istemişti. Bilahare başını onun göğsüne dayadığı halde ruhunu Rahman'a teslim etti ve onun odasına defnedildi. Resulullah'ın vefatından sonra da yine herkesin Hazreti Ayşe'ye hürmet gösterdiğini ve bilmedikleri şeyleri ondan sorduğunu, ona müracaat ettiğini görüyoruz.
Tabi bununla beraber Hazreti Ayşe validemiz hadis ve fıkıh alanında da birçok talebe yetiştirmiştir. Bazı hanımlar ondan aldıkları ilimle temayüz etmişlerdir. Yine Hazreti Ayşe validemiz çok ızdıraplı ve sıkıntılı günler yaşamasına rağmen hiçbir zaman geçim darlığından şikayetçi olmamıştır. Hazreti Peygamber'in saadethanesinde maddi refah görmemekle beraber o hep başkalarının refahını ister, kanaatkar bir hayatı her şeye tercih ederdi. Değerli kardeşlerim, Resulullah'ın vefatından sonra İslam fetihleri gelişmiş, halk ganimetler sayesinde refaha ermişti. Ancak Hazreti Ayşe validemiz Resul-i Ekrem zamanındaki hayatından kıl payı bile ayrılmamış, kanaatkarlığına devam etmişti. Yine Hazreti Ayşe validemiz 2210 hadis rivayet ederek en çok hadis rivayet eden 7 sahabiden dördüncüsüdür. Bu hadislerden birkaçının meali şöyledir. Kadınların en hayırlısı, kadınların en hayırlısıyla evlenmeye bakın. Denginiz olan kadınlarla evlenin ve emsalinizin kızlarını isteyin. Resulullah hiçbir hizmetçisini ve hiçbir hanımını dövmemiştir. Bu da başka bir hadis-i şerif. Ondan rivayetle. Yine diğeri, Allah yumuşaklıkla muamele edilmesini sever. Hazreti Ayşe validemiz her haliyle Müslüman hanımlarının ideal manada örnek alacağı bir hayat geçirmiştir. O da her fani gibi Hicretin 58. senesi Ramazan ayının 17. gecesi 66 yaşındayken vitir namazından sonra ruhunu Rahman'a teslim etti. Vefatı tabi ümmet arasında derin bir üzüntü meydana getirdi. Cenazesine çok büyük bir kalabalık katılmıştı. Namazını o sırada Medine Vali Yardımcısı olan Ebu Hureyre kıldırdı. Baki kabristanlığına defnedildi. Ashab peygamberlik hareminin bir meşalesi daha söndü diyerek hüzünlerini dile getirdi. Cenab-ı Hak onların yolundan bizleri ayırmasın, şefaatlerine mazhar eylesin. El Fatiha.